Şeyh Abdülkadir Geylani'nin bir sarhoş ile konuşması ve Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin neden secdeye kapandığını ve daha sonra neden ağladığını, daha sonra da çıkarmamız gereken dersler nelerdir? Hazırsanız başlayalım. Şeyh Abdülkadir Geylani bir gün talebeleriyle birlikte yürürken yolun kenarında sızmış, perişan bir sarhoş durur onu ve ona "Ey Abdülkadir, Allah kadir midir, değil midir?" diye sorar. Hazreti Şeyh de gülümser ve "Evet, kadirdir" der. Sarhoş ikinci kez "Ey Abdülkadir, Allah kadir midir, değil midir?" diye sorar. Hazreti Şeyh yine gülümser ve "Evet, kadirdir" der. Adam üçüncü kez sorar. "Ey Abdülkadir, Allah kadir midir, değil midir?" Hazreti Şeyh bu sefer ağlar ve secdeye kapanır ve üç sefer kadirdir, kadirdir, kadirdir der. Sonra talebelerine o sarhoşu götürüp yıkamalarını ve o sarhoşa ikram etmelerini emreder. Bu değişik diyaloğa şahit olan talebeler hiçbir şeyi anlamaz ve Hazreti Şeyh'e sarhoşun neyi sorduğunu ve onun verdiği cevapların manasını sorarlar. Hazreti Şeyh de şöyle açıklar. Birincide bana Allah beni affetmeye kadir midir, değil midir dedi. Ben de kadirdir dedim. İkincide de bana Allah beni senin yerine koymaya kadir midir dedi. Ben de evet kadirdir dedim. Üçüncüde bana seni benim yerime koymaya kadir midir dedi. Ben de korkumdan ağladım ve kadirdir, kadirdir, kadirdir dedim. Ve secdeye kapanıp Allah'a hidayet nimetini benden almasın ve afiyetini üzerime daim kılsın diye dua ettim dedi. İçinde bulunduğumuz durum sizi, bizi gurur ve kibre götürmesin. Bulunduğumuz makam ve mevki bizi insanları hakir görmeye sebep olmasın.
İlmin bizi herkesten üstün görmeye itmesin ve şunu iyi bilelim ki düşmez kalkmaz tek Allah'tır. Bugün sen bu durumdaysan bil ki bu Allah'ın rahmetiyle hasıl olmuştur. Sen hak ettin diye değil. Bugün seni bu duruma getiren yarın seni beğenmediğin kişinin konuma getirmeye, onu da senin konumuna getirmeye kadirdir. Bunu böyle bil ve gereğince yaşa. Rabbim cümlemizi kendisine layık kul, Habibine layık ümmet eylesin.